Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, İ'lam-ı Şerh-i Buluğ-ul Meram Merhum Atır'ın kitabından dersimize devam ediyoruz. Bugün yedi yüz altmış sekiz numaralı hadisi okuyacağız. Tekrar sıramıza geri döndük. Yani biliyorsunuz öğrenci arkadaşlarla yaptığımız dersler sebebiyle bazı hadisleri atlıyorduk. Bugün böyle günümüz açısından zora sokucu bir rivayet okuyacağız. Ondan sonra tabii bu rivayette nasıl anlamamız gerekir, günümüze ne anlatır bu rivayet, onun üzerine konuşacağız uzun uzun. Ama hani benim kafamın karışık olduğu hususlar var. İnşallah sizin kafanıza karışmaz. Bismillahirrahmanirrahim. En-nehyü an bey'il kelbi ve sinnevri. Köpek ve kedi satışından e, nehyetme bahsi. Buradaki rivayette Peygamber Efendimizin kedi ve köpek satışını engellemesiyle ilgili rivayeti veya yasaklamasıyla ilgili rivayeti okuyacağız. An Ebi Mes'udin el-Ansari radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha an themenil kelbi ve mehril bagiyyi ve hulvanil kahin. Ebu Mesud el-Ansari diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köpeğin parasından nehyetti. Mehril bagiyyi, başlangıçta şeyi söyleyeceğim. Burada hep bütün şerhlerde olan manayı. Ee, zina, para karşılığı zina yapan kadının para almasını, bu hulvanil kahini, kehanette bulunan kişinin bunun karşılığında aldığı işte hediye, para, ne derseniz ona. Muttefak aleyh bir rivayet bu arada. Yani sıhhat açısından bir sorunu yok. Ee, bir sonraki hadiste bunu eklemişiz. Ve an Ebi Zübeyir kal Sa'altu Cabir'en an themen sinnar vel kelb. Ben Cabir'e sinnar ve kelbin, kediyle köpeğin parasını sordum. Yani bunlar için para ödenir mi? Para ödenerek satın alınırlar mı sordum. Fekale dedi ki Zeceren Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an zalik. Yani Nebi bundan çok böyle sert bir şekilde nehyetti, alıkoydu. Ravahu Müslim ve Nesai ve zade illa kelbe saydin. Ancak e, sonuna bir de e, av köpeği hariç ibaresini koydu. El garib vel belaga. Bu ayet hadisteki e, garip lafızları şey yapacağız. El bagiyyu fa'il mi ma'na fa'ile. Fa'il vezindedir. Faile manasındadır demiş. El baghiye manasındadır yani. Vel bigâ'u nedir? Ez zina vel fucur. Zina ve fucurdur. Ve aslu bigai at-talabu. Biga'nın aslı nedir? Talep etmek, istemek. Ee, tebgî şey dediğin zaman araba bir şey istiyor musun anlamındadır yani. Veya ebgî istiyorum demektir. Gayre ennehu ekseru ma yusta'malu fil fucuri. Fakat bu daha çok fucurda, günahta kullanılır. Şimdi bu Manada bir hata yok normalde. Fakat tabii biz normalde yine Kur'an-ı Kerim'den bu ayetlerin, bu kelimenin kullanıldığı ayetlere baktığımız zaman e, mutlak anlamda zina ve fucur anlamını görmüyoruz. Anlamlardan bir tanesi olduğunu görüyoruz. Hatta anlamlardan bir tanesi olduğunu gördüğümüz tek bir yer var. Ee, Hazreti Meryem kucağında Hazreti İsa ile bekar, bakire bir kadın olarak geldiğinde e, diyorlar ki kavmi مَا كَانَ أَبُوكِ امْرَأَ سَوْءٍ, senin baban kötü bir adam değildi. وَمَا كَانَتْ اُمُّكِ بَغِيَّ, annen de bagi bir kadın değildi. Yani bunu işte affedersiniz fuhuş yapan bir kadın değildi. Sen nasıl böyle oldun? Veya annen haddi aşan bir kadın değildi ama kastedilen şey e, nikahsız e, ilişkiye girme. Başka bir ayette İnne Karun'a kâne min kavmi Musa febeğâ aleyhim buyurur. Karun Musa'nın kavmindendi. Onlar hakkında begîde bulundu. Yani fuhuş mu yaptı diyeceğiz orada. Hayır, haddi aştı diyeceğiz. Başka bir ayet daha var. Şerhlerde ondan bahsediyor. O ayette e, şeyde وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتُكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ اِنْ أَرَدْنَ تَحَصُّنًا لِتَبْتَغُوا عَرْضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَنْ يُكْرِهُنَّ فَاِنَّ اللّٰهَ مِنْ بَعْدِ اِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Nur suresi otuz üçüncü ayet yanlış hatırlamıyorsam. Ayet numarası hatalı olabilir, bakarsınız. Burada da yine ayetteki e, biga kelimesini fuhuş diye anlatmışlar. Tabi ayetteki biga kelimesi fuhuş mudur? Ha bir de şey ayetimiz var. Her cuma günü hutbede okunan ayet. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi. Fuhşiyattan, münkerden, kötü işlerden ve bagiden. E, fuhşiyat geçtiği için buna fuhşiyat demeyeceğiz. Haddi aşmaktan diye zaten çevriliyor bizde. O zaman bunu haddi aşmak diye de anlamayı bir kenara koyalım. Yani bir kenarda dursun, lazım olacak. O Nur suresindeki ayetle ilgili de şunu söyleme ihtiyacı hissediyorum. وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتْكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ. Meallerde verilen mana, hatta birçok tefsirde verilen manada böyle. Cariyelerinizi fuhşa zorlamayın. İn aradna tahassunan, eğer temiz kalmak istiyorlarsa, لِتَبْتَغُ عَرْضَ hayatı dünya, dünyanın nimetlerinin peşine düşmek, onları elde etmek için. Her kim onları zorlarsa Allah o zorlamadan sonra gafur ve rahimdir. Şimdi bu ayete biraz üzerinde düşünmek lazım. Bakın ayetin hatta sebeb-i nüzullerden bir tanesi arasında da şöyle bir şey var. İşte Medine'de sahabelerden bir tanesi haşa bir böyle cariyelerini para karşılığı fuhuş yaptırıyor cariyelerine. Bu işten para kazanıyor yani. Müslüman cariyelerinden bir tanesi geliyor Resulullah'a şikayet ediyor. Ondan sonra bu ayet iniyor diye. Yani şimdi bu bak rivayetin sıhhatinden falan bağımsız olarak söylüyorum. Ne tarafından ne tarafından tutarsanız dökülen bir şey yani. Bir rivayet. Yani zina zaten haram. Bir erkeğin e, cariyeyle yaptığı, para karşılığı yaptığı ilişki zina değil midir? Fuhşiyat değil midir? Buna hiç kimse şey yapmıyoruz. Çünkü yani üzerinde konuşacak bir konu dahi değil.
Ee, <clears throat> ayeti böyle moda mod incelediğimizde وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتِكُمْ, fetayat kelimesine genç cariye manası vermiş. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de fetayat kelimesi bir yerde daha kullanılır. Yanlış hatırlamıyorsam Nisa suresinde مِمَّا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمْ مُؤْمِنَاتٍ der. Sağ elinizin veya ellerinizin sahip olduğu genç kızlar der. Mümin genç kızlar. E şimdi eğer fetayat kelimesinde doğrudan cariye manası vardıysa mimmâ meleket eymanukum niye desin? Dolayısıyla fetayat kelimesi kelime anlamı olan genç kızdır. Burada وَلَا تُكْرُهُ فَتَيَاتِكُمْ, genç kızlarınızı zorlamayın. İkrah bir şeyi zorla yaptırmak. Alel bigai, haddi aşmaya. Fuhşa değil, haddi aşmaya. Ne demek haddi aşmaya? Aslında bir sonraki kayıttan anlaşılıyor. İn aradna tahassunan, tahassun, hisan, e, hasın hep aynı şeyden gelir. Korunmak demek. Yani korunmak evlenerek de olur. Hasın kale demek. Evlenmeyi istemeyerek de olur. İf, yani iffetli kalmaya çalışmakla da olur. Bu manaların hepsi var. Ee, sanki ayet bize şöyle söylüyor. Ayetin getirdiği hüküm şu. Genç kızlarınız evlenmek istemiyorlarsa onları dünya nimetlerini elde etmek amacıyla zorla evlendirmeye çalışıp size karşı gelmeye ikrah etmeyin. Çünkü genç kızın, genç erkeğin babasına karşı gelmesi caiz değil. İtaatla emrolunmuş. Ee, baba ondan bir şey istediğinde eğer bu kızın istemediği bir şeyse, ki burada bahsettiğimiz şey genç kızlar olduğuna göre genelde biz genç kızların zorla evlendirilmesinden bahsederiz. Yani burada genç kızını evlendirmek isteyen birisi var. Bunun karşılığında bir menfaat elde edecek. Yani zengin birisiyle evlendirecek, kudretli birisiyle evlendirecek vesaire. Veya önemli birisiyle evlendirecek. Hani genç kızını istemediği birisiyle, tahassun istiyorsa istemediği birisiyle evlendirme. Bunu yaparsan sana karşı bagide bulunabilir, haddi aşabilir. Yani isyan edebilir. Eğer isyan ederse, kim onu zorlarsa onun zorlamasından sonra Allah gafur ve rahimdir. Yani o kızın babasına karşı gelmesi sebebiyle Allah Teala onu mağfiret ve rahmetiyle kuşatır veya muamele eder. Tabi şimdi ayet-i kerimenin bir de hani normal anlaşılan manası üzerinden konuşursak o da daha şey var yani. Hani mefhum muhalifinden gidin. İn aradna tahassuna. Eğer kadın genç cariyeleriniz verilen mana üzerinden genç cariyeleriniz temiz kalmak, iffetli kalmak istiyorlarsa zorlamayın. İffetli kalmak gibi bir dertleri yoksa yaptırabilirsiniz gibi bir mana da çıkıyor buradan. Çünkü in ini şartı orada. E şimdi bu caiz midir? Bir insan cariyeleri varsa ve cariyelerin iffetli kalmak gibi bir derdi yoksa mesela bir cariyesinin bu cariyesi üzerinden dünya nimetini elde etmek için cariyesini fuhuş yapmaya zorlayabilir mi veya teşvik edebilir mi vesaire. Yani yok. Bu şimdi makasıd-ı şer'i okuyoruz arkadaşlar. Bu kabul edilebilir mana değil. Dolayısıyla biz orada hani bir Şafii olarak bunu itiraf etmek zor ama bir babanın kızını zorla evlendirmesini engelliyor ayet-i kerime. Şimdi bagi kelimesini bu şekilde anlayacağız dedik ya. Sonrasında yine El-Garib vel-Balaga'nın içinde mehrul bagi'den bahsediyor. E şimdi bakın. Huve ma ta'khuduhu zaniye ala zina. Zina yapan kadının zina karşılığı aldığı para.
Şimdi mehir normalde biz ne biliyoruz? Ee, evlenmek e, için evlilik sözleşmesi esnasında kadının hak ettiği para. فَاِنْ قِيلَ كَيْفَ سَمَّاهُ مَهْرًا. Eğer sorsan ki Resulullah bu Aleyhisselatü Vesselam buna nasıl mehir dedi? Yani mehir nikah akdi için olur. قُلْنَا اِنَّهُ مَجَازٌ عَلَى التَّشْبِيهِ بِمَهْرِ nikahi. Nikahtaki mehre teşbih yoluyla mecaz yapmış. Ve hâdâ min belâgatil kelamir rafi'a. Bu yüksek kelamın belagatindendir. Ve kâne sallallahu aleyhi ve sellem yuşiru bihâdihil lafzati ilâ ennehu kâne minel vâcibi en ta'hudehu mehran fi nikahin halalin. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sanki burada şöyle bir işarette bulunur. Eğer helal bir nikah olsaydı onu alması e, vacip olurdu. La ecre ala haramin, ama e, haram karşısında ecir olarak değil. Yani şimdi burada yani ben bu işte senaryolaştırmayı severim. Burada kime yasaklıyor? Ödeyene yasaklıyor. Diğerlerinden aldığımız kadarıyla alana da yasaklıyor. Ya fiili yasaklamış. Fiili yasakladıktan sonra alana ve ödeyene yasaklamanın bir anlamı var mı? Yani haşa şunu mu yapmamız bekleniyor veya yapması bekleniyor bir Müslümanın? Para karşılığı zina yapmak üzere bir kadınla anlaştı. Zinayı yaptı, sonra diyecek ki ya hadis var kusura bakma ben ödeyemem mi diyecek? Veya kadın mesela zina yaptı, karşısında bu parayı aldı. Bu hadisi görecek, diyecek ki ya parayı aldım ama kullanamam. Çünkü almam haram. O zaman buna tasaddukta bulunmam lazım mı diyecek. Yani haşa hayrına zina mı yapmış olacak? Oturmuyor. Ben de oturmuyor. Sizde nasıl oturur bilmiyorum. Yani bizzat kendisinin yapılması değil, yaklaşılması dahi haram olan bir fiilin para karşılığı e, olacak şekilde anlaşılması halinde paranın alınması ve verilmesi haramdır. Çok şey. Yani burada bagiyi haddi aşan olarak şey yaparsak, haddi aşan kişiye verilen paradan bahsedilebilir. Bir kişiye bir konuda haddi aşması için verilen para gibi anlaşılabilir mi? O zaman mehr diye isimlendirmesi çok şey yapılmazdı, makul olmazdı. Bunun üzerinde fel yuteemmel diyelim, düşünülsün üzerinde. Hulvanül kahin. Kahine ödenen şey. El hulvanu masdarun masdaru halavtuhu hulvanen izâ a'taytehu. Yani birisine bir şey verdiği zaman halavtuhu hulvanen dersin. Onun masdarıdır. Ve asluhu minel halaveti. Halave biliyorsunuz tatlı demek veya tatlılık. Şubbihe bir şeyil huluvi. Tatlı olan bir şeye e, benzetilmiş. لِيَنَّهُ يُؤْخَذُ سَهْلًا بِلَا tekellüfin. Çünkü tekellüf olmadan kolay bir şekilde alınır. وَيُطْلَقُ الْحُلْوَانُ عَلَى الرُّشْوَةِ اَيْضًا. Hulvan aynı zamanda rüşvete de verilir. Yani hediye falan diyoruz ya biz böyle. E, çorba parası. Lakinnel murade el evvelu. Fakat burada kastedilen şey, murad edilen şey ilkidir yani. El kahin, kahin kimdir? Huvellezî yedda'i ilmel gaybi. Gaybi bildiğini iddia eden adamdır. Feyeşmelel muneccime ve daribel remli ve gayre zâlike. Bu müneccimi, yani yıldızlara bakarak ileri gelecekten haber veriyorum diyen adamı da kapsar. Remle vuran, yani mesela bizde Tam o yok ama kuma vuruyorlar böyle. Kumun aldığı şekle göre bizdeki kahve falı. Ee, onun üzerinden işte bak kumda senin için bu şekiller çıktı. Dolayısıyla senin geleceğine böyle böyle var falan gibi. Ee, ve gayri zâke bir yerlerde mesela kurşun dökülür vesaire vesaire. فَكُلُّ هَؤُلَاء يَتَنَاوَلُهُ لَفْظُ الْحَدِيثِ. Bunların hepsini hadisin lafzı içine alır. El-istinbat, bakalım fukaha bundan ne hüküm çıkarmış. Nassal hadisane ala ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem neha an semedil mezkurati fihime. Peygamber Efendimiz bu, bu, bu iki hadisteki mezkur olan şeylerin parasının alınmasını yasaklamıştır. وَلَمْ يَذْكُرَا lafzan nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi'nin lafzını, ağzından çıkan lafzı zikretmemişler. Resulullah'ın şöyle söylediğini duydum. Yani daha doğrusu yasakladığını duydum diye aktarıyorlar. Resulullah şunu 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 almanız haramdır dedi demiyorlar. Resulullah'ın şunu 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 yasakladığını duydum ama hâdâ lâ yadurru. Bu ve zâke lâ yadurru hadisin manasına, muhtevasına zarar vermez. Ve nehyü fil aslı yufidul tahrime. Asıldan neyi ifade eder? Tahrimi ifade eder. Fel hadisü yufidu tahrim, tahrime hâdihil mezkurati. Hadis bu mezkur olan şeylerin, bu üç şeyin haram olduğunu ifade eder. Ve hâdâ tafsiluhâ. Bakalım tafsilatını ne demiş? Tahrimu bey'il kelbi. Bugün günümüzde çok olan bir şey. Köpeğin satın alınmasının veya satılmasının yasak, haram kılınması. لِأَنَّهُ نَهَا عَنْ ثَمَنِهِ فَيَدُلُّ عَلَى حَضَرِ بَيْعِهِ. Çünkü Peygamber Efendimiz parasını yasaklamış. Parası eğer yani bir sözleşmede iki tarafın ivadı yoksa, para ödenmiyorsa o zaman bu bey' değildir. Bey' olmayacak, temeni olmayacak dediyse o zaman bey'ini yasaklamış olur. لِأَنَّ ثَمَنَ لَازِمٌ لِلْبَيْعِ. Çünkü bey' için semen lazımdır. فَيَكُونُ زِكْرُهُ كِنَايَةً عَنِ الْبَيْعِ. O zaman para alınıp verilip köpek için para ödenmez demek, köpek salım, satılmaz demek kinaye olarak. Ve ahrace fihi Ebu Davud min hadis İbn Abbas marfu'an. Marfu olarak Ebu Davud şunu tahric yapmış. Neha Resulullah an semenil kelbi ve kal. Peygamber Efendimiz köpeğin parasından yasakladı ve dedi ki in ca'e yatlubu semenel kelbi femle keffehu turaben. Gelip senden köpeğin parasını isterse avucunu toprak doldur. İsnaduhu sahihun. İsnadı da sahih bunun. Ve huve ke hadiseyil babi ammun eydan. Bu babtaki iki hadis gibi umum bir laf ifade. Yani şu köpek hariç bu köpek hariç falan dememiş. Fi kulli kelbin. Bütün köpekler için. Muallemen, muallemin kan ev gayre muallemin. Eğitilmiş olsun, eğitilmiş olmasın. Ve kelbi saydın. Tabi av köpeği için de geçerli. Av harsin veya işte <clears throat> bekçi köpeği ev gayri derken. Ve huve mezhebul cumhuri ve şafii ve Ahmed. Hatta la yadmana mutlifuha kıymeteha. Bu da çok acayip. Ta ki yani mesela benim bir köpeğim var. Birisi geldi köpeği telef etti, öldürdü. Kıymetini ödemez. İlginç yani.
Lakin hadisen Nesai an Cabir'in zâde, fakat Cabir'den Nesai'nin hadisi dedi ki illa kelbe saydin, ancak köpek, av köpeği hariç. Ve ricalu isnadihi thiqatun, isnadındaki rical güvenilir. Fekale Ebu Hanife, Ebu Hanife dedi ki yecuzu bey'ul kelbi ve yadmanu mutlifuhu kıymetehu. Köpeğin satılması caizdir. Onu itlaf eden de kıymetini öder. Ve hamalun nehyi ala tenzihi. Nehyi tenzihen mekruh hamlettiler. لِأَنَّهُ يُنْتَفَعُ بِهِ اِنْتِفَاعًا مَشْرُوعًا. Çünkü köpeğin satışın, köpeğin kendisiyle meşru bir fayda elde edilir. Edilir mi? Edilir. Ve kâle Ata bin Ebi Rabah ve İbrahim en-Nehai. Onlar da demişler ki yecuzu bey'u kelbi saydi dûne gayrihi. Sadece av köpeğin satılması caizdir, diğerlerinin değil. Ve zâlike amelen bi hadisin Nesai an Cabir. Cabir'den Nesai'nin hadisinle amel ederek. Ve hâzâ huvellezî tereccehad delaletu aleyhi. Delaletin kendisine seçtirdiği görüş budur. لِأَنَّهُ قَدْ قَامَ delil ala tahsisi. Çünkü delil tahsis ifade etmiş. İlla kelbe saydın demiş. Ve yu'ayyidu zâlike enne kelbe sayd kad alimehu sahibuhu, affedersiniz, allemehu sahibuhu. Çünkü av köpeğini sahibi eğitmiştir. Ve huve âletun muktesebetun imtennallahu biha aleyna. Bu kazanılmış bir alet hükmündedir. Allah Teala onu bize nimet olarak, minnet olarak vermiştir. Ve ebâhe lena fil Kur'ani saydaha. Kur'an-ı Kerim'de de mukellibine tuallimunehunne mimme allemakumullah ayetinde onun getirmiş olduğu av hayvanını helal kılmıştır. Ve ta'limul kelbi yestahikku sahibu sahibuhu aleyhi'l ücrete vel kıymete. Bir köpeği eğiten kişinin bu eğitimi karşılığında ücrete ve kıymete e, e, hak kazandığı açıktır. Felezme en necuze bey'uhu. O zaman o köpeğin satışının caiz olması gerekir. Ve yukasu aleyhi'l kelbul muallemu lil hirasete eyda. Buna kıyas olarak da mesela bekçi köpeği şey yapılır. Şimdi burada tabii o zaman ne için kullanılıyor? Bekçi için kullanılıyor, çoban olarak kullanılıyordu, av olarak kullanılıyordu. Çoban köpeğinden bahsetmediler burada. E, fakat günümüzde köpeğin yani onlarca kullanma alanı var. Narkotik olarak kullanılıyor, hastalar için kullanılıyor, rehber olarak kullanılıyor. Mesela sara hastası, nöbet krizleri geçiren, şey kriz nöbetleri geçiren hastaların böyle nöbet geçireceğini anladığı anda başını yere vuruyor mesela o hasta. Hemen boynunu gelip başını boynunun altına sokarak başını yere vurmasını engelliyor. Ve bu köpek bunun eğitimini alıyor. Dolayısıyla buradaki işte sayd, hirase vesaire ya kıyasla bunların da satışı caizdir denebilir. Allahu alem. Ve bihâdâ kâle ba'dul mâlikiye. Maliklerin bir kısmı da bu görüştür. Mesela hatta kâle Suhnun demiş ki ebi'uhu ve ahuccu bi themenihi. Satarım köpeği, parasıyla da hacca giderim. O kadar yani. Ve misluhu kilâbu şurtati fi asrına. Günümüzde köpek polisleri de bunun gibidir. Affedersiniz, polis köpekleri.
Gece çekiyor biraz şeyim. Ve emmâ men atlaka sıhhatel bey'a ma'al keraheti festedellu bi istisnâi kelbi saydi fil hadisi. Ya tamam, kerahetle beraber mübahtır diyenler de o illa kelbe saydin istisnasına dayanıyorlar. Ve bi ennel kelbe muntefe'un bihi hiraseten ve istiyaden. Çünkü köpek hem bekçilik için hem de av için kendisinden faydalanılan bir canlıdır. Ey velev ba'de tedribi, eğitimden sonra dahi olsa feyecuzu bey'uhu, o zaman satılması caizdir. Bu aslında açık bir konu. Buna kıyasla bugün diğer köpekler de şey yapılabilir. Tahrimu mehril baka. Bu arada köpekten faydalanılan hususlara bakılınca yani şer'i faydalanma falan diyoruz ama bugün bunun altına birçok şey sokabilirsiniz. Yani yalnız yaşayan birisinin evine sokmamak kaydıyla yok işte psikolojisine iyi geliyor bile belki birileri sokar yani. Tahrimu behri mehril bagiyyi. Bagi kadının mehir almasının haram kılınması. Ve huve ücretu zinaha. Zinanın ücretidir. <clears throat> Ve huve haramun aydan. Bu da haramdır. Li'enne zina cerimetun fahişe. Çünkü zina pis bir cerimedir yani. Yestahikku fa'iluha el-iqabe. Onu yapan kişi cezayı hak eder. El-iqabe el-elime. Acı verici cezayı. Fekeyfe yu'ta aleyha ücretun. O zaman ona nasıl ücret verilir? Ve li ba'dil fukahâi tafsilun fi hukmihi ya'udu ila keyfiyeti ahdihi. Fukahanın bir kısmında bir kısmı bu hususta tafsile girmişler. Yani bu nasıl alınır? Ennehu in iştarata lehel ecra vettefaka aleyhi, kadına bir ecir vermeyi kabul etmişse ve bu konuda ittifak etmişlerse la yecuzu. Caiz değildir. Ve in ahada ala tariqil hediyeti yecuz. Ama hediye yoluyla alırsa caizdir. Yani işte bu da üzerinde teemmül edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Yani haram olan bir fiilin haram kılınmasını geçiyoruz. Bir de üzerine para alınmasından bahsediyoruz. O hediye olursa yani fel yuteemmel diyelim burada. Evet. Tahrimu hulvanil kahin. Bu kahinin aldığı paranın haram kılınması. Ey ücretu ihbarihi anil gaybi bi za'mihil batıl. Batıl iddiasıyla gayipten haber verme ücreti. Ve ityanul kahini li hadal garadi ve tasdikuhu haramun. Bu, bu amaçla kahin getirmek ve onun söylediği şeyler hususunda tasdik etmek de haramdır ha. Tamam mı? Yani ee, e, haramun min kebairil muharramati. Bir de büyük haramlardandır yani. Li'ennehu mudaddun li kavlihi teala. Çünkü şu ayete e, zıttır. La ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah. Semavat ve yerde gaybı Allah'tan başkası bilmez. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle anhu kâle Resulullah buyurdu ki men ata arrafen. Kim arrafa giderse aynı şey gelecekten haber verdiğini iddia eden ev kahinen fasaddakahu gitti ona e, sordu ve inandı. Fakat kefere bime unzile ala Muhammedin. Muhammed aleyhissalatü vesselam indirileni inkar etmiştir. Onun kafir olmuştur. Fekeyfe yu'tihi ma'a zâlike ecra. Bununla beraber nasıl ecir versin yani? Nasıl bunun karşısında para versin? Küfür olan bir şeyin karşısında.
Kâle fil feth dedi ki ve huve haramun bil icma'i. E, kahine verilen paranın haram olması icmalıdır. Lima fihi min ahdil ivadi ala emrin batılın. Batıl bir emir sebebinin karşılığında para alınması. Ve fi ma'nahu et-tencimu ve darbu bil hasa ve gayri zalik. Ne var bu? Yani kahinin manasının içinde ne var? İşte bugün tarot falı buna girer, kahve falı buna girer, ondan sonra ne bileyim yıldızlara bakarak söylemek buna girer. Ee, kullanılan alet ve yöntemin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Mimma yete'anâhu'l arrâfûne min istitlâ'il gaybi. Gayba muttali olma yolunda arrafların kullandığını iddia ettikleri şeylerin tamamı girer içine yani. Evet. Fil Buhari an Ebi Cuhayfete radıyallahu anhu ennehu iştara haccamen. Ee, şeyde diyor ki Ebu Cuhayfe bir haccam almış ve emara fekuset mahacimuhu, emretmiş ve onun o hacamat yaptığı aletler kırılmış. Ve kâle demiş ki inne Resulullah harrame themened demi. Peygamber Efendimiz kanın parasını haram kıldı. Kanın parasını derken burada hacamat yapma parası mı kastediliyor? Yoksa kanın alınıp satılmasını mı biliyorsunuz? Ee, Hazreti Ömer'den bir rivayet var. لَقَدْ أَعَنَ اللّٰهُ مِنَ السَّجَّةِ وَالْبَجَّةِ diyor. Allah bizi secceden ve becceden kurtardı. Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde çokça fetihler yapılıp ganimetler alınıp Müslümanlar zenginleşince bunu söylüyor Hazreti Ömer. Secce ve becce nedir biliyor musunuz? Ee, acıktıklarında yemekleri yoksa eğer hayvanın ayağının oraya bir çizik atarlar. Akan kanı bir kapta toplarlar. Kan biraz pıhtılaşır. Ona ekmek, biraz su falan koyarlar ve içerler. Mesela yani bu e, o zaman yapılan bir şeymiş. Dolayısıyla satılması da helal. Burada Peygamber Efendimiz kanın parasını haram kıldı derken yani hacamat parasını mı kastediyor yoksa bu kanın alınıp satılmasını mı? Burada Cuhayfe radıyallahu anh kanın alınıp satılmasını değil hacamat parasını diye anlamış. Ve themenel kelbi ve kesbil bagî el hadîse. Fedelle bi zahirihi ala tahrimi themenid demi. Kan parasının haram kılındığına delalet eder zahiriyle. Lakin fussira bi ennel murade minhu ucretu ihracil haccami eddeme minel bedeni. Fakat bu nasıl tefsir edilmiş? Burada kastedilen şey haccamın e, kanı vücuttan çıkarma parasıdır. Bidelili, bidelili münasebeti rivayetihi. Rivayetin münasebeti delaletiyle böyle söylenmiş. Tabi şimdi bu da şey ister. Yani az önceki koyduğum şerhi çekmiyorum. Ama themenud demi febey'ud demi haramun bil icma'i. Kanın parasına gelince kanın satılması icma'la haramdır. Sevâen kâne deme âdemiyyin ev gayrihi. İsterse insan kanı olsun, ister başka bir şey yani hayvan kanı olsun. Li'ennehu necisun. Çünkü kan necistir. Bu da tartışılsın. Çünkü bugün günümüzde kan nakliyle hayatlar kurtarılıyor. Yani kanın tamam. Hatta yanlış desem kandan ilaç falan yapanlar dahi var. Kandan yapılan ilaçlar, idrardan bile yapılan ilaç var arkadaşlar artık. Yani burada <clears throat> kanın necis olması, yani ibadeti engelleme anlamında eyvallah kabul edilirse, ama yani necis olan bir şeyi vücudunuza sokarak şifa bulabilir misiniz? Ne buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? İnna Allah lem ecel şifakum fîmâ harrama aleykum. Allah size haram kıldığı şeylerde şifa koymamıştır. Eğer kan haramsa kanda şifa olmaması lazım ama kan günümüzde yüz binlerce, milyonlarca insanın hayatı kurtuluyor bununla. Aranızda kan vermeyen yoktur. E o da haram o zaman.
Çünkü مَا حَرُمَ أَخْذُهُ حَرُمَ اِعْطَاؤُهُ. Alınması haram olan şeyin verilmesi de haram. Nasıl vereceğiz? Fel yuteemmel. Bu hadis çok karışık. Yani hadis Resulullah'tandır. Hadis o dönemde kanın kullanım amaçlarını kapsayacak şekilde gelmiştir diye kabul etmek lazım yani. Evet. فَلَا يَجُوزُ أَنْ يَأْخُذَ مَنْ يُعْطِي دَمَهُ ثَمَنًا ثَمَنًا لِذَٰلِكَ. Burada kanını veren kişiden bunun karşılığında para alması caiz değildir. Eyvallah. Lakinnel muhtacel muttarra ileyhi musamahun bi bezlil mali littirarihi. Fakat muhtaç ve muttarsa kişi o yani malını da burada harcıyor neticede. Ittırar sebebiyle alabilir. Ve huve caizun indel hanbeliyeti li nef'ihi. Hanbelilere göre caizdir çünkü fayda vardır. Ve keda a'da'ul insani. Aynı şekilde insanın uzuvlarının satılması da caiz değildir. Bu, bunu konuşmuyoruz zaten artık. Vel cediru biz zikri, zikretmeye layık olan, önemli olan bir şey de şudur. Enne bezled demi kulle sittete eşhurin lişşabbi ve kulle senetin lil kebiri mufidun lissihhati. Gençler için her altı ayda bir, yaşlılar için her senede bir kan vermek ciddi anlamda sıhhat açısından faydalıdır. Lakin del cehre vel hufe harramen nase fadla hâdet teberru'i. Fakat hem cehalet hem korku insanların bu teberruğun faydasını insanlardan, insanları bundan mahrum bırakmıştır. Ve nef'ihi ve ecrihi, hem ecril azim indallah, Allah'ın yanında büyük ecri var diyor. Niye? Çünkü faydası sağlıyorsun insanlara. E sen bunu söylüyorsan o zaman bunun da caiz olduğunu söylemen lazım yani. Kavluhu fi hadisi Cabir'in fi semen sinnevri, kedinin şeyiyle ilgili de diyor ki Cabir, Zecere Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zâlike. Nebi Aleyhisselam bundan bunu yasakladı. Yedullu bi zahirihi ala tahrimi bey'is sinnevri ve huvel hirru. Sinnevr dediğiniz hir. Zahiriyle kedinin satılmasını yasakladı. Ve bihi kâle ba'du sahabeti ve tabi'in. Sahabe ve tabi'in bir kısmı da bunu söyledi. Ve zehebel cumhuru ila cevazi bey'ihi. Ama cumhur dedi ki bunun satılması caizdir. Li'ennehu yuntefa'u fil kadâi alel fi'rani vel haşerat. Çünkü fare ve haşereler hususunda kediden fayda sağlanıyor. Ve ecabu anil hadis bi ennehu littenzih. Yine hadiste dediler ki bu hadiste kastedilen şey tenzihtir, tahrim değil. لِأَنَّ بَيْعَ الْهِرِّ لَيْسَ مِنْ مَكَارِمِ الْأَخْلَاقِ. Çünkü yani kediyi satmak mekarim ahlaktan, güzel ahlaktan değildir. Sokakta hayvanı satıyorsun. Tabi o zaman sokaktaki hayvan yani şey değil. E, nedir adı, günümüzdeki gibi cins kediden falan filan bahsetmiyoruz. Velel muru'ati, ne de böyle böyle onurlu, haysiyetli, muriyet sahibi bir insanın yapacağı iştenlerden değildir diyor. Evet. Bugün e, evet kahinle ilgili bir sıkıntı yok. Zina yapan kadının zina karşısında para alması, zina yapmış artık o saatten sonra, bu çok ilginç bir mesele. Kedi ile köpek e, meselesinde de bir Şafii olarak Hanefi kardeşlerimize muvafık ve mutabık olduğumu ifade ediyorum. Allah sayeniz'i meşgul eylesin. Hayırlı Ramazanlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.